Biz İncirlik üssüne doğru gideceğiz. Türkiye halkı ayağa kalkın. Binlerce insan olarak yola çıkın. Evlerinizde durmayın, yatmayın, uyumayın. Çocuklar ölüyor. Bu çocukların ölümüne sessiz kalırsanız bizim çocuklarımıza da aynısı yapılacak. Gideceğiz. İlleri gezeceğiz. Cuma günü buradan yola çıkacağız. Allah'ın izniyle Adapazarı'na uğrayacağız. Ankara'ya uğrayacağız. Basın toplantıları yapacağız. Oradan Konya'ya gideceğiz. Sonra İncirlik'e gideceğiz. Eğer bu ateşkes olmazsa orada gerekirse duracağız. Ve dünya halklarının hepsini Amerika üslerine karşı yürüteceğiz Allah'ın izniyle. Göreceksiniz. Yunanistan'da yürüyecekler. Başka yerlerde yürüyecekler. Şu tabloda olan her yerde Amerika üsleri bundan sonra halklar tarafından kuşatılacak.